Galatasaraylıların kanalı P dört Otopark'tan herkese merhabalar. Kapalıdasın'ın bu haftaki bölümünde yine Sinan'la birlikteyiz. Siz videomuzu beğenip kanala abone olurken biz de sohbete başlıyoruz. Sinan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi, sen?
İyiyim ben de. Alışmaya başladın mı bana? Artık ikinci programımız oldu.
Abi biz eski ekürüyüz lütfen. <laughs> Yani e, alıştık. Vallahi biraz da şey oldu. En son Fener ve Beşiktaş Fenerbahçe maçları öncesi yapmıştık.
Hı hı.
Nispeten yüzde elli mutlu olmuştuk.
Evet.
yüzde yetmiş diyelim.
E, ya evet evet.
Yani yüzde yetmiş.
Bir İnönü'nden bir beraberlikle dönsek çok daha mutlu olabilirdik.
Ama işte yani onu ona döneriz.
Ama bu İnönü'nde aldığımız mağlubiyet bir şey değiştirmedi. Galatasaray her zamanki gibi Nisan-Mayıs aylarında yine şampiyonluk yoluna girdi.
Evet, karşı tarafın genetik kodunun da bozukluğu bunda büyük etken tabii. Camia olarak inanılmaz loserlar abi. Yani üzülüyorum da. Yani bu noktada üzülüyorum derken onların haline üzülmüyorum. Yani Türk futboluna verdikleri yara bu kadar. Çünkü lig ikincisi hep bunlar oluyor ve on sene sonra diyorlar ki hep ikinci olmuşuz, bu tesadüf mü?
Yani
Yani Başakşehir'e karşı ikinci olmuş tesadüf mü diyor. Beşiktaş'a ikinci olmuş tesadüf mü diyor. Yani artık tıp konusu onlarınki.
doğru söylüyorsun. Neyse, onlar zaten bizim konumuz değil.
Evet.
Biz Galatasaray'ın şampiyonluklarından konuşacağız bugün birazcık. Onunla başlayalım istersen.
Şampiyonluk yoluna girdik.
Aynen.
Henüz şampiyon olmadık ama.
Tabii ki.
Yani evet, dört hafta dört kazanılmamış ve oynanmamış maç.
Tabii. Daha dört haftamız var.
Yani bu haftalara girdiğin zamanlar işte dört beş hafta kala bir de önümüzde sert bir kupa maçımız var.
Aynen öyle.
Yani aynı takımla üç gün önce de lig deplasman oynayacağız.
Lig maçımız var.
E, tabii Galatasaray bu eşikleri defalarca aştı ama biz şey değiliz bu konuda. Hep temkinliyiz. Galatasaray taraftarı matematiksel olarak şampiyonluğu ilan etmeden sevinmez ama o yola girdik. Onu diyebiliriz.
Aynen öyle. Herhalde, herhalde bizi bu kadar başarılı kılan şey de bu konsantrasyonu kaybetmemek ol-, olabilir diye düşünüyorum ama şimdi böyle geçmişe dönüp baktığımızda şampiyonluklarımızı bir göz önüne getirmeni istiyorum senden böyle.
Odur. Bu otokontrol hep var bizde. Evet.
Senin için en unutulmaz şampiyonluk hangisiydi?
Abi sert geçen bir iki bin altı var mesela benim için.
Hı hı.
En unutulmaz yani şampiyonluk derken. O sene çünkü deplasmanlara giderken de çok zorlanıyorduk.
Hı hı.
Ee, işte otostop çekmemiz mi vardı? Balıkesir'e kadar adamı, e, bir şekilde oyalayıp, e, daha sonra adam ben gitmiyorum siz beni kandırdınız deyip İzmir'e başka arabalarla gitmişliğimiz mi vardı?
<chuckles>
Yani çok Kayseri mesela o sene Erciyes deplasmanı son dakika golü falan, o seneler çok oldu o son dakika gollerimiz.
Doğru.
İşte değişik bir zamandı o. Benim için önemliydi yani.
Sonunda çok güzel olmuştu ama sonra.
Evet, sonu zaten hepimizin malumu.
Aynen öyle.
iki bin altı.
Bu bahsettiğin şey böyle gerçekten iki bin altı sezonu bizim bayağı zorlandığımız sezonlardan biriydi.
Peşi iki bin sekiz olabilir mi? Olabilir.
Olabilir herhalde.
Bir de son altı haftaya girerken, e, Gençler Birliği'ne yenildiğimiz bir sezon. E, işte altıda altı yapmak zorunda kaldığımız bir sezon. Orada da sert maçlarımız vardı. Rakiplerimizden biriyle oynuyorduk. Beşiktaş'la, işte Başakşehir'le. Bunlarla da oynuyorduk üst üste.
Hı hı.
Ve çok sert bir şeydi. Yani iki bin altıdan sonra belki o bile gelebilir ama
Aynen. O zaten şey, deplasman dönüşü ultraslan olarak havaalanına gidip takıma müthiş bir destek verilip hani herkes
tabii Gençler Birliği. Hoca şey demişti ya, ben bile yıkıldım demişti. Yani o maçta.
evet evet herkes herkesin böyle şampiyonluk gitti dediği anda ultraslan yine ortaya çıkıp her zamanki gibi takıma göstermiş olduğu destekle de e, o konsantrasyonu yeniden sağlamamıza sebep olmuştu.
Tabii. Sağlamış. Hepimiz gittik zaten orada. Hepimiz vardık. Ee, inanılmazdı.
Öyle biz çok kolay kolay havaalanına gitmeyiz ama gittiğimiz nadir şeylerden biriydi, günlerden biriydi aynen.
Gitmeyiz, evet. Nadir. Galatasaray taraftarı bilir işini ya.
Peki böyle hani tribünden bahsettik, dedik ki Ultras'ın böyle bir katkısı oldu, Galatasaray tribünün böyle bir katkısı oldu. Onun haricinde yılı, yıla baktığında, tüm yılı değerlendir-, değerlendirdiğinde Galatasaray tribünün bu şampiyonlukta en az futbolcular kadar, teknik heyet kadar pay sahibidir dediğin şampiyonluklar hangileri?
Hı. Ee, bir kere kesinlikle ve kesinlikle iki bin altı son maç.
Hı hı.
Kayseri maçı. Yani ben zaten ya tamam beklemiyorduk işin doğrusu. Denizli'de olası bir Fenerbahçe puan kaybını. Ama, e, Kayseri maçı için biz sadece takımımızla olmaya gitmiştik oraya.
Hı.
Ama ben o Mecidiyeköy'ü bilenler için söylüyorum eski halini. O tercihli yoldan stada giden yola baktığımda dedim ki biz şampiyon olduk. Yani bir o ama taraftarın direkt çok isteyerek yani direkt etki ettiği bir kere kesinlikle yine o son altı haftasına puan kaybıyla girdiğimiz demin de havaalanı kesinlikle taraftara yazar.
Hı hı.
Artı şey kesinlikle yazar. Okan Buruk Hoca'nın ilk sezonu. Yani bunu rakiplerin en fanatik yazarları, işte yorumcuları bile söylüyor. Arena atmosferi, Ali Sami Yen atmosferi başka diyor.
Hamza, Hamza Hamzaoğlu ile şampiyon olma sezonu da yine
O sene, o sene evet. O sene bir de zorlu bir seneydi.
sayabiliriz.
Yani bir sıfırlar, bir sıfırlar, bir sıfırlar ve kaleci performansı ve Yasin Öztekin ekstraları.
Aynen. O arenadaki atmosfer gerçekten muhteşemdi.
Arena muhteşem.
Yine Tudor'un gidip Fatih Terim'in geldiği sene tribünler yine çok iyiydi ama burada benim için en özel şey e, şampiyonluk bence doksan altı doksan yedi.
O, o evet, o. O.
O Fatih Terim'le Fatih Terim'le e, başladığımız dört senelik şampiyonluğun ilk senesi.
Sarıyer maçı. Hı.
Dediğin gibi Ali Sami Yen'de Fenerbahçe'yi dört sıfır yenilip ertesi hafta İnönü'nde deplasmanda bütün stat tıklım tıklım dolu bir şekilde e, takımı tribüne çağırıp
Dört tane yedik. İnönü'de. Sarıyer maçı.
Bir de bir sonraki sezon dokuz puan Fener'den sekiz puan Beşiktaş'tan geriye düştüğümüz bir ilk yarı var.
şampiyonluğa olan. Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Marmaris kampıyla, eee, şey yapan orada da tribün ekstraydı yani.
Tabii, tabii, tabii. Ya o sene deplasmanları falan da çok kuvvetli şekilde gi- gidip böyle e, Türkiye'nin her tarafından neredeyse deplasmana gittiğimiz senelerden bir, biriydi.
Yani. Tabii. Her tarafı, her tarafı. Sert deplasmanlar o zamanlar bir de.
Aynen.
Yani, böyle, şimdiki gibi, işte, yani, tabii ki öyle olsun artık gördüğümüz zamanlar gibi veya abilerimizin daha kötüsünü gördü abilerimiz. Onların gördüğü dönemler veya bizim de kı kısmen gördüğümüz dönemler gibi olmasın ama şu anda mesela Bursa, eee, Kocaeli, Sakarya, Ankaragücü, Trabzon, işte, ligde olduğu için Göztepe, eee, bu bu deplasmanlar şey değil, kolay deplasmanlar değildi.
Kolay değil ya.
Gitmesi, gelmesi, önü, sonu, girişi, çıkışı sertti yani.
Hı hı. Tabii Trabzon dedim mesela. Şimdi önümüzde de bir Trabzonspor deplasmanı var.
Evet.
İnşallah biz de tribünde olacağız. E, Trabzonspor deplasmanında.
İnşallah, evet.
İlk yani benim tribüne başlama zamanlarımı düşünsek işte doksan altılar, doksan beşler falan böyle hiç o, o zamanlarda Trabzon deplasmanına dahi gidilmezdi. Ee, biz ilk Trabzon deplasmanımıza doksan sekiz doksan dokuz sezonunda gitmiştik.
Evet. Tabii, kitle hâlinde o zaman gittik.
Hatırlarsın. Böyle ilk kez Galatasaray deplasman tribünü açılmıştı kale arkasında böyle yani aynen tabii ki.
Hatta Evet. Ful. Fanatik Gazetesi'nin bir başlığı vardı, beş yüz fedai aranıyor diye.
Evet evet.
Fanatik Gazetesi'nin, hiç unutmam onu. Yani o başlığı. Ne demek fedai ya biz dedim, hani, gideceğiz yani nasıl fed ki beş yüzden fazlaydık tabii.
Tabii tabii. Yani şey uçaklarla gidenler biz biz aynen biz, biz otobüsle gitmiştik.
Uçaklar, on bir otobüs, dört uçak gibi bir şeydi.
Bayağı da uzun sürmüştü Trabzon seyahatimiz yani.
Hımm. Bolaman tünelleri yoktu. Dağı, Bolaman'ı şey, yani yaklaşık otuz saat.
Tabii tabii. O eski üç yüz iki üç yüz üç otobüslerle falan böyle e, gitmesi gelmesi kabus gibi. E,
Cep telefonu yok ya da en azından bize inmemiş.
tabii ki. Tabii yani.
Eee Eee, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
En azından fotoğraf çekebilen bir şey yoktu yani böyle tuşlu telefonların falan olduğu zamanlardı. Ama çok güzel deplasmandı. Benim en unutamadığım deplasmanlarımdan biridir mesela. Yani hem
Aslında orada ilginç olan bir şey var. Hatırlarsan maç bir sıfır olana kadar, eee, sarı, kırmızı, bordo, mavi, işte, çekiliyordu karşılıklı. Sonrasında ne olduysa saha içine kadar inmek zorunda kaldık.
aslında öyle maçın öncesinde de bizi çok hoş karşılamamışlardı.
Tabii.
Biz bir yemek yiyebilmek adına şeyden çıkmaya çalışmıştık.
Kortejden, evet.
Polisten izin alıp çıkmıştık. Sonra dönüşümüz çok hoş olmamıştı mesela Trabzon'da ama sonra maç zaten şey kopunca iki sıfır üç sıfır olunca e, maraton tribünlerinde koltuk kalmamıştı.
Ta taş yağmıştı.
Hakem hatta yanlış hatırlamıyorsam böyle hakemi
Sahanın içine alınmıştık biz hatırlıyorsan yani <unintelligible> sahanın içine alınmıştı.
evet evet maçtan sonra sahanın içine almışlardı. Biz dışarıdan taş atıldığı için.
Taş atıyorlardı. Mahalle içiydi stadı bilmeyenler için söyleyeyim.
Evet şimdi galiba yerinde Millet Bahçesi var abi Merkel'in.
Evet, yani orası bir mahalle. Faroz tarafından inerken böyle değişik bir mahalleydi yani.
Git, gitmesi gelmesi çok zor deplasmanlardan biriydi.
Sıkıntıydı.
Bir de bizim bir iki bin dokuz deplasmanımız var yine uçak kaldırarak gittiğimiz e, Baroş'la e, Arda atmıştı bizim golü yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, o iki iki.
iki iki bitmişti.
Al eee, Al Alanzinho'yla Öbürü kimdi?
Böyle iki tane nefis gol yemiştik yine. Alanzinho Hayatının en güzel golünü atmıştı. Colman yine hayatının en güzel gollerinden birini atmıştı.
Evet, evet, evet. Colman attı. Bir de şey var. Bizim gelişimizden haberi olmadıkları, e, yani emniyet falan haberi yok. Bir girdik Trabzon maratonuna.
Hı hı.
E, yaklaşık beş yüz kişi falan mecbur aldılar. Jandarma falan çevirdi bizi ama herifler de şoka girdi.
Hı hı.
İlk on dakika anlamadılar bizim ne olduğumuzu falan. Orada da atıldık. Bir de Serkan Çalık.
Serkan Çalık'ın golü vardı.
Evet. Havaalanında öğrenmiştik golü.
Aynen.
Yani Trabzon sert deplasmanda.
O, o da o da acayip, acayip bir şeydi. E, maçtı. Ben gitmemiştim o maça. E, bizim arkadaşlar da İstanbul'da televizyondan izlemiştik ama çok son dakika gelen gollerden biriydi.
Biz havaalanına girmiştik. Polis dışarı çıkarmıştı devre arası.
Gol demişken böyle deplasman golü demişken böyle Serkan'ın golü gerçekten efsane gollerden biriydi.
O, o olabilir.
Unutamadığım böyle deplasmanda atılmış golünüz var mı?
Ve ş-, e,
Böyle genelde böyle son dakika gollerine unutulmaz deriz ama
abi benim, benim ya bir kere Kabze. Ee, yani deplasman dersek Kabze. Ee, artı yine, e, Lincoln. Son Gençler Birliği Lincoln abi.
Gençler Birliği.
O, o da çok değişik. Ya ağlamıştım.
Feldkamp.
Yani kolay kolay.
Feldkamp zamanı. Yine böyle herkesin şampiyonluktan ümidi kestiği bir şeydi.
Aydın Yılmaz. Evet, evet.
E, dönemdi. Biz de böyle son dakika öğlen on ikide maça gitmeye karar verip arabaya atlayıp gitmiştik. Ve gittiğimiz en keyifli deplasmanlardan biri olmuştu.
Değişik bir maçtı. Aydın Yılmaz Konya.
Konya, o da çok iyi goldü.
Yani Kayseri Erciyes yine son dakika golü. Yani o da etkendi.
O da iyiydi.
Ee, o senelerde o çoktu. Bizim yani o sene zaten takım belli ediyor maçı ne kadar istediğini falan da. Yani deplasmanda atılan o goller çok büyük şeydir yani. Etkendir şampiyonluklarda.
Tabii Radu Niculescu'nun golü var Samsun'da.
Niculescu, Samsun, Samsun.
Direkt şampiyonluk getiren gollerden biriydi o da yani.
Ya o Samsun'daki o gol zaten, e, ayrı bir parantez açmak lazım Radu'ya orada. Yani o seneler bazı isimler öyle mesela. İşte içeridekini söyleseydik Mitroğlu diyecektik büyük ihtimalle, işte şey diyecektik, Mitso diyecektik falan filan ama Sneijder'in attığı golü diyecektik ama hani buradaki etken daha çok şey deplasman mevzusu olduğu için bayağı daha, e, yani
Sneijder'in Beşiktaş'a attığı golü de söyleyebilirdik. Deplasmanın tabii adrenali de çok yüksek oluyor. Ee,
tabii bir de Çanakkale Dardanel abi.
evet o da çok, o,
doksan sekizdeki yani
o çok acayip bir deplasmandı. Böyle yani hatır, hatırlıyor musun?
önü sonu <chuckles>
Maç bileti vardı, bir turnike gibi böyle kutu gibi bir şey vardı. Üstünde Dardan, Dardanel ton yazan jetonlar vardı.
Kocaeli'deki gibi evet. Ya da
Onları at, atarak içeri girmiştik falan böyle.
rahmetli Charlie abi bizi sahaya atmıştı, ne yapacağımızı bilmiyordu. Attı bir de bildiğin attı yani iki üç kişi. Ee,
Ama çok, o da çok güzel deplasmandı böyle.
Musisi'ye falan böyle bir rahmetli olmuş.
bir sıfır yenik duruma düşmüştük. İki penaltı kaçırıp iki bir kazanmıştık.
Tabii penaltı kaçırdık.
O maçı da yanlış hatırlamıyorsam güzel deplasmanlardan biriydi.
O güzel maçtı yani. Güzel maçtı.
Böyle herhalde batıya doğru gittiğimiz tek deplasman olabilir bizim, değil mi?
Yani son dakikalarda.
Yani hiç Trakya'da vesaire çok şeyimiz olmadığı için tek gittiğimiz deplasman da herhalde.
Evet yani hiç o tarafa Silivri'yi geçmemiştik. Öyle diyeyim.
Peki bu deplasmanlardan bahsediyoruz. Gitmenin en aslında az önce dedim ya, adrenalini çok yüksek olan bir şey deplasman. Özellikle sert deplasmana gittiğinde bu deplasmanlar Türkiye içerisinde böyle gitmekten keyif aldığın, iple çektiğin deplasmanlar hangileriydi?
Sert deplasman. Evet. Abi bir kere bizim seninle çok yaşadığımız iki bin ve iki bin birdeki ve iki bin üçe kadar uzayan Göztepe maçları.
Evet.
İzmir. Eee, sertti.
Sert.
Eee, şimdiki gibi değil. Şimdikiler anlamayacak yani. Şimdi polis göstermiyor bile. Karşılaşmıyorsun. Yani adamların birbirini tanımadan, eee, ve renklerin yakın olması nedeniyle iki taraftan saldırıp, eee, birbirlerine düşmesi sonucu, eee, bizim de o bir tarafa doğru koşturmamız sonucu, eee, arkamızdaki grubu kalabalık zannedip ya öyle kurtulmuştuk, öyle diyeyim. Ve kendileri de söylüyor, acayip bozulmuşlardı yani. Öyle bir şey olmuştu.
Orada bir Göztepe'li arkadaş vardı. Senle benim aramdan geçen, hatırlıyorsun değil mi?
Hı. Evet.
Ben hala yani herhalde şu an
Bizden büyüktür o. Yani şu an ellilerinde falandır o.
tabii ama ha, eğer hala saçları falan dökülmemişse yolda görsem tanırım kendisini herhalde yani.
Hı. Eee, tanırız tabii. Yani o, o bir de Barış vardı. Kulakları çınlasın. O, o, o maç ilginç bir maçtı mesela. O sertti mesela.
Göztepe her zaman sert.
Ee, Bursa sertti. Yani eziyetti. Gitmesi gelmesi, yani belki kavgası gürültüsü çok oluyordu ama bir şekilde halloluyordu ama polisin önlem şeyi ta Gemlik'ten başlayıp mesela o beş sıfır yenildiğimiz maç, yağmurlu maç.
on iki saatte gitmiştik ya Bursa'ya.
Yani on iki saatte Bursa'ya gidilir mi ya?
Şimdi bir buçuk saatte gidiyor Bursa'ya arkadaşlar. Biz on iki saatte deplasmana gitmiştik.
Tabii Bursa'ya.
Bir de on otobüs, on iki otobüs
on iki otobüs falandık, ee, bayağı.
böyle kalabalık, böyle her on kilometrede falan bir durup aramışlardı.
Tabii.
Bir de yağmur yağıyor sürekli.
Kocaeli. Kocaeli sertti.
Kocaeli evet sert deplasmandı yine.
Ee, ondan sonra Eskişehir.
Eskişehir.
Eskişehir gerçi evet.
Be- belki stat çok değil ama böyle şehre gittiğinde deplasmana geldiğini hissettiğin yerlerden biridir.
Şey, biriydi yani Eskişehir.
Zaten şu anda da görüyoruz Bursa işte üçüncü ligde kırk bin kişi, kırk beş bin kişi oynuyor.
Tabii oynar. Şehir takımı bunlar.
Eskişehir onun altında otuz beş amatör ligde otuz beş bin kişi oynuyor.
otuz beş bin oynuyor.
Bunlar böyle tribün kültürü olan e, takımlar.
Ben ama neye kızıyorum biliyor musun? Şimdi, eee, İzmir'de de yaşıyorum biliyorsun. Eee, Göztepe'si, Altay'ı, işte Buca'sı, Karşıyaka'sı hepsi köklü camialar. Eee, aynı şekilde Eskişehir'de, işte aynı şekilde şu an alt liglerde olan Bursa'da, alt lige düşen Adana Demirspor'da. Bu takımlar işte taşralarda top oynadılar yıllarca. Göztepe keza öyle.
Hı hı.
Yani gitti işte Tavşanlı Linyit'te, işte Fethiye bilmem ne. Küçümsediğim için söylemiyorum ama klasman olmayan kasaba kasaba gezdiler. Onlara saygı göstermeyen bu şeyleri aşmak için senelerce oralarda kaldılar. Bak şimdi Eskişehir Manavgat'la, Manavgat'la denk mi yani?
Yani.
İşte geçen önüme geldiği için söylüyorum. Ama sonra bir üst lige çıkınca direkt böyle İstanbul takımlarına karşı geldik. Ya sen bizle mücadele değil etmiyorsun ki. Neden saygısızlığı sana biz, ben kendi şahsım adına söyleyeyim. Bir tribünde büyümüş birisi olarak ben tribünü olan camiaların olmasını isterim.
Kesinlikle.
Ama aynı saygıyı oradan görmüyoruz mesela biz. Ya onların gerekçeleri de bana çok inandırıcı gelmiyor.
Yani evet. Ya genel bir hani İstanbul takımlarını tutanlara şey diyor, derler ya, siz işte şampiyonluklar için Galatasaray'sınız, Fener'siniz, Beşiktaş'sınız.
Ha, yani. Evet.
Hiç alakası yok yani.
Alakası yok yani. Ya
E sen ben Galatasaraylı olduğumuzda Galatasaray şampiyonluk sayısında neydi? Yani bizim çocukluğumuzda yani aynen on iki, on iki sekiz, on, on bir yedi falan o, o seviyelerdeydi yani.
O dört, dört gerideydik herhalde. Ya üç ya dört gerideydik. Evet. Evet, dört gerideydik şampiyonlukta. Beşiktaş'tan da gerideydik.
Galatasaray işte on üç on dört senedir şampiyon olamıyordu ben Galatasaraylı olduğumda.
Evet. Evet. Ee,
Mesela hiç alakası yok bunun da. Öyle bir şeyleri var onların kendi, tabii kendi bakış açıları farklı. Onlar hiç
evet, şehir kültürü falan farklıdır. Ben saygı duyuyorum ama anlat, ama anlatmak istediğim şey daha çok yani bu takımların, e, alt liglerde mücadele ettiğinde, gittiği köy, kasaba kentlerinde işte takımlarıyla gördüğü işte muameleler sonucunda ulan bu insanlar bunu da hak ediyor mu koskoca camia diyoruz. Ama bizim lige çıkınca direkt düşman şeyi belirliyorlar. Bu çok saçma.
Hı.
Ankaragücü sert deplasmandı mesela.
Tabii.
Yani Ankaragücü'ne gittiğinde hissederdin yani bir tetikte giderdik.
E tabii canım, Ankara, Ankara'ya deplasmana giderken Ankaragücü'ne gitmek mi daha keyifli?
Hı. Gençler Birliği.
Büyükşehir Belediyesi Ankara Spor'a gitmek mi ya da Oftaş'a gitmek mi daha keyifli?
Tabii.
Tabii ki Ankaragücü olsun.
Hı. Yani Ankaragücü.
Ya da işte Başakşehir gibi boş tribünler oynayacak bir takım yerine Eskişehir gelsin, Kocaelispor gelsin, Sakarya gelsin,
Tabii, tabii. Yani Sakarya gelsin. Tabii. Samsun dursun. İşte Karşıyaka gelsin, Altay gelsin.
Karşıyaka gelsin İzmir'den. Hiç sevmeyiz kendilerini ama gelsinler.
Tabii gelsinler. Sevmek ayrı. Sevmek sevmek değil. Ama gelsinler yani. Biz öyle bakıyoruz.
Aynen öyle. Peki böyle yurt dışı deplasmanlarına düşünürsek, böyle denk gelsek dediğin Legia Varşova diyorsun.
Abi kesinlikle Legia maçı. Abi Legia. Legia, Legia diyor ya onlar. Ondan ben de Legia dedim. Yoksa bizim tabirimiz Legia Varşova.
Tabii ben senin kadar e, Leh diline hakim değilim.
<chuckles> Hayır öyle diyorlar.
O yüzden.
Yani öyle dendiği için de kendi videolarında ben Lek, Legia, Lech Poznan falan da değil.
Hı hı.
Direkt onlar.
Hı hı.
Bir Polonya deplasmanı ya da bir deplasmanlı olarak Kızılyıldız ama ona giden abilerimizi dinlemiştim ben. doksan senesi, seksen dokuz senesi Kızılyıldız maçına giden abilerimizi dinlemiştim.
Hı hı.
Biz o güne kadar kendimizi bir halt zannediyorduk. Ya eski stat, hala eski de statları, daha o demir perde zamanı düşün.
Hı hı.
Neye uğradığımızı şaşırmıştık diyor mesela.
Orası bayağı şey, e, sıkıntılı yerlerden birisi.
Evet, Kızıl Yıldız. İster. Sen nereye isterdin mesela?
Vallahi ben de şeyi çok isterim. Bir Balkanlarda kalırım ben de yine.
Hı.
Yani bir Kızılyıldız Partizan'la oynayıp onlarla ama şey, yani deplasman yasağı olmayacak. Gidebileceğiz. Yani bin kişi, iki bin kişi rahatlıkla gidebileceğimiz bir.
Tabii. Tabii tabii.
Gerçi şu anda şey de yok. Bize de yok mesela. Çıksa ve deplasman yasağı olması çok.
Ama bize otobüs özgürlüğümüz de yok yani. Otobüsle gitme şeyimiz yok. Türk takımları için söylüyorum yani. Onların avantajı mesela Yunan takımları buraya gelirken yirmi otobüse doldurup gidiyor.
Evet.
Sen giderken elli tane terane var yani.
Evet, evet. O biraz sıkıntı oluyor.
Bir de heriflerde pasaport var hepsinde. Bizim toplumumuzun yarısında pasaport olmadığı için.
Evet, o öyle sıkıntılar var ama yine de <chuckles> kafile vizesiyle aslında gidilebilir.
<chuckles> Etken yani. Evet.
Yani şeyi çok isteyebilirim ben.
İşte.
Partizan veya işte Kızılyıldız, onlarla bir karşılaşmayı çok isterim.
Ben de isterdim yani.
Yine Yunan takımları Atina'ya, Panathinaikos'a, ya Panathinaikos Olympiakos maçına gittik biz.
Hı.
Ee, oradaki o atmosferi de gördük. İşte PAOK'a çok gidiyorduk biliyorsun eskiden.
PAOK mesela. Hı. Hı.
Onların atmosferini biliyoruz.
Evet, PAOK öyle.
Ee, PAOK'la böyle bir gönül bağımız da var. Onlara şey yapamayız belki de ama bir Yunan deplasmanı e, Selanik olur, Aris olur mesela. Çok güzel olabilir. Çok keyifli olur onlarla.
Anladım.
Tribünde karşı karşıya gelmek çok keyifli olabilir diye düşünüyorum ben. Birazcık da gündemden bahsetmek istiyorum ben sana. Bu hafta içerisinde haber çıktı. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek bir grup Fenerbahçeli gazeteciyle e, yemek yedi diye ve çeşitli tevatürler dolaşıyor. O yemekte konuşulan şeylerle alakalı.
Abi
Bizim pek alışkın olmadığımız, bugüne kadar görmediğimiz Galatasaray yöneticilerinden, başkanlarından, teknik heyetinden dahi e, görmediğimiz bir e, aksiyon yaşandı. Bilmiyoruz, belki başkan oraya gayet dostane tavırla gitmiş olabilir, geçerken uğramış olabilir ama sonrasında çıkan e, haberler, bunun işte hem sosyal medyada hem basında yansımaları biraz can sıktı gibi geliyor bana. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
birincisi zamanlama yanlış diyorum.
Değil mi?
Başkanın yani dediğin gibi spontan bir görüşme ise basına sızmayacağını, yani sıza, sızabileceğini, evet.
Yani evet, ben geldim off the record bir toplantı bu. Burada konuştuğumuz her şey aramızda kalsın
Evet. Olabilir çünkü görüşülüyor, bunları biliyoruz. Ee, yani denebilir.
denebilir.
Yani burada dostane bir sohbet yapıyor diyebilirdi ama resmen demeçler var ortada. Zamanlama çok yanlış. Zamanlama evet, bir girelim yani anlamsız bir şekilde Fener, özellikle Fenerbahçe muhabirleri şu hayırlı olsun, bu hayırlı olsun falan filan şişirirken yani ya kardeşim şu an Sane Mane falan söylendiği için söylüyorum bu arada yani.
Şam, az önce dedik ya, şampiyonluk yoluna girdik. Takımın konsantrasyonu bozabilecek bir şey.
Bizi ilgilendirmiyor. Başkanın bunları çok daha ya biz kimiz yani burada biz hani zurnanın son deliğiyiz taraftar olarak, hani o şey olarak diyorum, bireysel olarak. Ama başkanın bunu çok iyi öngörmesi lazımdı yani. Bir de o isimler Galatasaray camiasıyla biraz meselesi olan isimler. Yani e, geçmiş yıllarda özellikle.
Hı hı.
E,
Ya geçmiş yıllar değil, daha bu yıl e, o toplantıda yemekteki
Galatasaray kongrelerine müdahale etmiş insanlar.
var ve şey daha bu yıl e, o yemektekilerden birisi bizim hocamıza salladı, teknik direktörümüze salladı.
Yani evet.
Yani hakemler olmasa Okan Buruk yoktu hiçti.
Hı.
Hakemler Okan Buruk'u bu şeye getirdi, iki şampiyonluk verdi.
Tabii tabii. Tabii.
Hani Okan Buruk üstünden Galatasaray'ın hakemler tarafından desteklendiği için şampiyon olduğunu söyleyen bir insanla aynı masaya oturmak da bilmiyorum yani.
Hı. Ya niye yersin ki? Ben yani bizim de Fenerbahçeli dostlarımız var mı? Var. Oturuyoruz, Beşiktaşlı var mı? Var. Göztepe'li var mı? Karşıyakalı var mı? Ankaragüçlü var mı? Var. Oturuyoruz. Yemek de yiyoruz. Sohbet de ediyoruz da Galatasaray'ın iç dinamiklerini konuşmuyoruz yani. Onlarla. Onlar da bizle konuşmuyor kendi iç dinamiklerini. Yani e, burada anlamını vermediğim bir e, durum yaşanmış. Çok yanlış bir zaman, yanlış insanlarla.
Bir de transfer konusu var mesela. İşte O, sen dedin ya işte Sane hayırlı olsun, yok işte o geliyormuş, bu gidecekmiş, onun yerine bu bunu işte böyle alacak Galatasaray.
Hı, hı.
Şaka'yla görüştü, Sane'yle görüştü, o gelecek, bu gidecek. Ya bu transfer duyumculuğu yapan gazetecilerle oturup bunları konuşmak, hem bir, hep derler ya, ya işte basında ismi çıkınca piyasası yükseliyor, menajeri bizden daha çok para. Ya sen kendi eline gidip bunları niye söylüyorsun şey gazeteci? Madem eğer böyle bir şeyin varsa, planlaman varsa iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için bu adamları almayı planlıyorsan sen niye gidip söylüyorsun şimdiden sezonun ortasında?
Abi ben öyle bir planlamanın olduğunu düşünmüyorum açık söylemek gerekirse. Varsa çok sevinirim öyle bir planlama. Üzüldüğümde planlamayı niye duyurdu olur.
Yani.
Ama öyle bir planlamanın da olduğunu düşünmüyorum. O ayrı konu. Zaten şampiyonluk sonrası Galatasaray taraftarının hani şu an kan kusup kızılcık şerbeti içtikleri noktada olduğumuz için bazı konularda, bazı konular şampiyonluk sonrasına bırakıldı.
Hı hı.
Bunlar konuşulur. Tabii ki Galatasaray'ı Galatasaray yapan bu.
Ya bu yemek şeyi birazcık herhalde bizim camiamızda etkin olmak isteyen, görev almak isteyen bir kişinin de P R çalışması gibi geliyor bana yani. Hem içeride ismini hep sen de biliyoruz, ben de biliyorum ama söylemek istemiyorum burada.
Evet.
Onun organize ettiği söyleniyor bu yemeği. Birazcık daha işte başkana yakın olayım, biraz, belki işte sportif A Ş'de orada burada görev alayım.
Yani denenmiş de
Hev-, hevesinde olan bir arkadaşın yaptığı bir yemek ama
ama denenmiş kötüdür bak. Geçmiş ham-, yıllarda bir hamle yaptı bunlar. Bu şa-, bu isimlerle yani o arkadaş.
Hı hı.
Seçim kaybettiler biliyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
beş gün önceki bir yemekte yani Ocak iki bin on sekizde seçim kaybetti.
Aynen öyle.
Yani saçma.
Bakalım. Yine biz başkanın vardır bir bildiği deyip e,
Tabii başkanımız da şu an şampiyon başkan. Ee, şampiyonluğu üçüncü üst üste üçüncü seneye doğru giden şampiyonluk yolunda önemli bir avantajı olan bir başkan. Herhalde bir bildiği vardır.
vardır diye ümit ediyoruz.
Evet. Evet.
Sinan, konularımızın da sonuna geldik. Çok teşekkürler.
Vallahi özledik.
Yine keyifli bir sohbet oldu.
Ee, inşallah yeni yayınlarda şampiyon olarak, şampiyonluğu garantilemiş olarak gelecek senedeki şeyleri konuşuruz.
Evet, belki şampiyon kutlamalarından bahsederiz.
Tabii.
Benim se- seninle ilgili çok anım var şampiyonluk <laughs> maçlarında yaptığım efsane aksiyonlarım var.
Evet. Ee, onları konuşuruz.
Onları konuşmayı çok isterim seninle.
Evet, o şampiyon olalım, konuşuruz.
Şampiyonluk, ama tabii ki şampiyonluktan sonra konsantrasyonunuzu bozmadan bizim konsantrasyon şu an şampiyon.
Şampiyon olalım. Öncelikle şampiyon olalım. Bayağı malzeme var.
Evet, konuşacak çok konumuz var. Arkadaşlar, bir programın daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yayını kapatmadan önce de yine kanalımıza abone olmayı unutmazsınız ve yayını beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için hepinize tekrardan teşekkürler. Yeni programlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.